Hafta sonuna Orta Doğu'da eller tetikte girdik ve önümüzdeki günlerde altının, gümüşün ve bu arada yurt içinde Borsa İstanbul'un seyrini Orta Doğu'daki krizin seyri belirleyecek. İyi gelişmeler de var, iyimserlik kırıntıları diyelim. İyimserlik kırıntılarını arttıran gelişmeler de var ama diğer yandan gerginliği arttıran gelişmeler de var. Gerginliği arttıran gelişme, Amerika Suriye'de İran devrim muhafızlarıyla ilişkili iki tesisi vurdu. Önceki gün biliyorsunuz İHA saldırısı gerçekleştirilmişti Suriye'de Amerikan üslerine ve zaten daha önce Dışişleri Bakanı eğer saldırırsanız vururuz demişti. Amerika'ya ya da İsrail'e, İran'a vermişti bu mesajı. Bu son saldırı sonrası, yani Amerika'nın yaptığı misilleme sonrasında da Beyaz Saray'ın savunma sözcüsü Kirby dedi ki İran misilleme yaparsa, yani bu Amerika'nın son saldırılarına bir misilleme yapmaya kalkarsa, ki yapma potansiyeli var diyor Kirby, askerlerimizi koruruz dedi. Yani bir kere bu çatışmanın, şu an Gazze'de olan çatışmanın daha da büyüme, Orta Doğu'da büyük bir yangına dönüşme riski var. Ve eğer işte öyle olursa, inşallah olmaz ama eğer olursa bütün dünyada güvenli limanlara büyük bir talep gelir. Zaten geldi. Son iki haftadır büyük bir talep geldiğini altına ve gümüşe, yani güvenli liman olarak altına ve gümüşe talep geldiğini görüyoruz. Onun etkisiyle işte iki bin dolara kadar yükselmişti. Bugün bin dokuz yüz seksen dolarda ons altın. Onu biraz aşağıya çeken Amerika'da yine bir veri var. Ama asıl altını ve gümüşü işte Orta Doğu'daki yangın ve bu krizin seyri belirliyor. Önümüzdeki günlerde de belirleyecek. Amerika'nın bu iki tesise saldırısı iyi gelişme değil. Diğer taraftan fakat iyimserlik kırıntıları da var. Katar Hamas'la bir rehine müzakeresi sürdürüyor. El Cezire, Katar'ın medyası biliyorsunuz, medya şirketi, televizyonu ve birçok alanda yayın yapıyor. Oradan gelen bir haber, rehine takası ve ateşkes için İsrail ve Hamas görüşüyor. Katar burada aracılık yapıyor ve sadece rehine takası değil, aynı zamanda ateşkesin de masada olduğunu El Cezire iddia ediyor. Bu haberle bugün öğleden sonra Borsa İstanbul'da bir miktar toparlanma gördük. İşte bu iyimserlik kırıntıları, masanın üzerindeki iyimserlik kırıntılarını arttıran bir gelişmeydi. Yurt içine geçelim. Sabah Merkez Bankası'nın bir kararıyla uyandık. Merkez Bankası'ndan Türk lirasını destekleyen ve krediye erişimi kolaylaştıran sadeleşme adımları diye duyurdu bunu Bloomberg H T. Merkez Bankası bugünkü kararıyla bankaların krediler için yüzde otuz oranında menkul kıymet tesis etme zorunluluğunu kaldırdı. Ne demek menkul kıymet tesis etmek? Hiç anlaşılır bir Türkçe değil. Yani devlet tahvili almak. Burada kastedilen bankalar krediler karşılığında devlet tahvili almak zorundaydılar. Burada amaç bankalar çok fazla kredi vermesindi. Geçen Nurettin Nebati döneminde, onun bakanlığı döneminde getirilmişti bu uygulama ve geçen Merkez Bankası Başkanı Şahap Kavcıoğlu döneminde. Şimdi bu uygulama kaldırıldı. Kredilere erişimi şirketlerin evet kolaylaşacak. Ama bu T L'yi destekleyen bir karar mı? Çok tartışılır. Çünkü önümüzdeki dönemde krediler artarsa parasal genişleme büyür ve bu da enflasyonist baskıya neden olacağı için Türk lirası üzerinde ekstra bir değer kaybı baskısına yol açar.
Zaten bugün de Türk lirasının desteklediğini falan görmedik piyasada. Dolar bankalar arası piyasada yirmi sekiz lira on sekiz kuruşa yükseldi haftanın son günü. Her gün işte böyle iki kuruş üç kuruş yükselişini sürdürüyor. Kapalı çarşıda da yirmi sekiz lira yirmi kuruşun eşiğine geldi. Dolar yükseliyor. Ama bugünkü karar da, yani biraz önce gördüğümüz karar da devlet tahvillerinin faizi yükselişe geçti. Burada görüyorsunuz iki yıllık ve on yıllık devlet tahvillerinin faizinde yüzde üç civarında yükselişler vardı bugün. iki yıllık tahvilin getirisi faizi yüzde otuz beşe yaklaştı. on yıllık devlet tahvilinin getirisi ise yüzde yirmi sekizi geçti. Yani o da yüzde otuzun eşiğine geldi. Şimdi devlet tahvillerinin faizi yükseliyor, adım adım yükseliyor ve yüzde kırka doğru gidiyor. Eğer yüzde kırkı geçerse, yüzde elliye yaklaşırsa o zaman küçük yatırımcılar için, yani sizin için, bizim için, hepimiz için devlet tahvilleri ciddi bir alternatif haline gelebilirler. Beklenen enflasyon eğer bundan bir sene sonra yüzde elli civarındaysa e o zaman tahvilde yüzde kırkın üzerinde yüzde elliye yakın getiri iyi bir getiri anlamına gelebilir. Önümüzdeki dönemde devlet tahvillerinin getirilerini de yakından izleyeceğiz. Bu haftanın bir başka ilginç gelişmesi bu yıl yatırımcılarına çok zarar ettiren bakır fiyatlarındaki yükseliş. Son altı ayda bakır vadeli fiyatı uluslararası piyasalarda yüzde altı civarında aşağıda. Yani bu yıl çok kötü seyretti bakır. Ama bu hafta yüzde üçün üzerinde getiri var. Yani bir haftada son işte beş günde ciddi bir yükseliş gördük. Sırf bugün Cuma günü yüzde bir nokta seksene yakın yükseliş vardı bakırın vadeli fiyatında. Ne oldu bakıra? Bakıra olan Çin'in açıkladığı bir destekleme paketi. Şimdi Çin de biliyorsunuz kötü gidiyor. Zaten bakırdaki bu yılki düşüşün sebebi Çin'in kötü gitmesi. Çin dünyanın en büyük ithalatçısı ve dünyanın atölyesi biliyorsunuz. İmalat sanayinde dünyanın üretim merkezi ve sanayi üretiminde çok büyük miktarda bakır kullanıyor. Çin'in sanayi üretimi beklenildiği oranda bu sene artmadığı için bakır ithalatı da beklenildiği oranda artmadı ve bakır fiyatları da yine o sebeple beklenildiği oranda yine artış göstermedi. Beklenildiği oranda diyorum çünkü bu yılın başında bu kanalda da aktarmıştım. Goldman Sachs iki bin yirmi dördün yıldız enstrümanları arasında bakırın da yer alacağını öngören bir rapor yayınlamıştı. Ama işte yanıldı. Çünkü Çin hepimizi yanılttı. Ve şimdi Çin, Çin yönetimi ekonomiyi desteklemek için özellikle emlak sektörünü, krizdeki emlak sektörünü desteklemek için altyapı yatırımlarına yönelik olarak bir trilyon yuanlık borçlanma izni verdi. Yani yerel yönetimler bir trilyon yuana kadar borçlanacaklar ve altyapı yatırımı yapacaklar. Altyapı yatırımı dediğimiz şeyin içinde de bakırın büyük bir yeri var. İşte bakır kablolar, diğer inşaatta kullanılan bakır malzemeler ve bu nedenle önümüzdeki dönemde işte Çin'in ithalatının artacağı ve bakır fiyatlarında ciddi bir yükseliş gerçekleşeceği umudu ortaya çıktı. Bu umut bu hafta bakıra yüzde üçten fazla yükseliş getirdi. Bakıra nasıl yatırım yapabilirsiniz? Türkiye'de bakır odaklı bir yatırım fonu yok. Petrol fonu bir tane var biliyorsunuz. Daha önce aktarmıştım Ak Portföy'ün. Ama bakıra özellikle odaklanan bir fon Türkiye'de yok. Amerika'da var.
Burada Amerika'daki emtia E T F'lerini, endeks fonlarını görüyorsunuz. Tepede altın E T F'leri, daha sonra diğer metal E T F'leri ki aralarında U S Copper Index Fund da var. Bu işte bakır fonu. Bunu alarak bakıra yatırım yapmanız mümkün veya paladyum var. Paladyum da bu sene çok kötüydü. Gümüş fonları var Amerika'da ya da petrol fonları var, devamında görüyorsunuz. Ya da tarımsal emtia fonları var. Mesela buğdaya da yine bu fonlar aracılığıyla yatırım yapmanız mümkün. Bu fonları bu kanalın sponsorlarından Midas'taki yatırım hesabınızla alabilir ya da satabilirsiniz. Buradaki kodlarını görüyorsunuz. Midas bir yerli aracı kurum ama Midas'ta biliyorsunuz Türkiye'de S P K'nın denetiminde, yani devletin denetiminde, Midas'ta Amerika'da bir buçuk dolarlık işlem maliyetiyle hisse senedi ya da fon alabiliyor ya da satabiliyorsunuz. Midas'ta yatırım hesabı açmak için kullanabileceğiniz platformun linkini bu videonun altındaki açıklama bölümünde bulabilirsiniz. Borsa İstanbul'a geçeceğim ama ondan önce Cumhuriyet'in yüzüncü yılını bir kez daha kutlamak istiyorum. Osmanlı'nın yıkıntıları üzerinde Atatürk ve silah ve meclis arkadaşları kısa süre içinde büyük bir ekonomik mucizeye imza atmışlardı. Burada ilk yıllarında genç Cumhuriyet'in sanayinin büyüme oranlarını görüyorsunuz. İlk yıl savaşın ertesinde bin dokuz yüz yirmi dörtte haliyle daraldı yüzde yedi nokta bir Türk sanayisi ama sonra bin dokuz yüz yirmi beşte yüzde on yedi nokta dokuz büyüdü. bin dokuz yüz yirmi altıda yüzde on beşe yakın büyüme, bin dokuz yüz yirmi yedide yüzde on dokuz nokta dörtlük büyüme. Daha sonra bin dokuz yüz yirmi dokuz buhranı nedeniyle bir miktar daralma ama bin dokuz yüz otuzlu yıllarda Türkiye'nin dört bir yanında kurulan yeni fabrikalarda Türkiye sanayisi büyümeye devam etmişti. Atatürk'ü, silah ve meclis arkadaşlarını özlemle, minnetle hatırlıyoruz nice yüzyıllara. Borsa İstanbul sabah zayıf alımlarla başladı. Banka endeksi daha iyiydi. Biraz önce gördüğümüz karar nedeniyle yedi bin yedi yüzün üzerine çıkmayı denedi ama kalıcı olamadı. Eksiye geçti. Öğleden sonra ise satışlar arttı. yüzde ikiyi buldu. yedi bin beş yüze kadar geriledi. Hafta sonu riskini almak istemeyen hem Orta Doğu'da hem de Türkiye'nin pozisyonuyla ilgili bir takım olumsuz gelişmelerin yaşanabileceği endişesini taşıyan yatırımcıların işte hafta sonu riskini almak istememesi etkili oldu. Fakat beşten sonra da çok kuvvetli alımlar geldi. Bunun arkasında Katar'la Hamas arasında, işte İsrail ile Katar arasında, belki de Hamas arasında sürdürülen müzakerelerin ve bu arada ateşkes olasılığının yeniden gündeme gelmesinin payı vardı. Ve işte son bir saatteki alımlarla yedi bin yedi yüz kırka kadar yükseldi. Borsa İstanbul bist yüz Endeksi günü yüzde sıfır nokta elli artı kapattı. Kim aldı, ne aldı diye baktığımızda, netlere baktığımızda gün sonunda İş Yatırım bir milyar liradan fazla bugün satış yaptı. Bank of America'da yarım milyar liraya yakın bugün nette satışı vardı. Karşılarında beş yüz milyon liradan fazla alım yapan Ak Yatırımı nette ve Info Yatırımı beş yüz milyon liraya yakın alımla görüyoruz. Bank of America bugün iki buçuk milyon lot Koç Holding hissesi sattı. Hatırlarsanız dün de ünlü menkul, ki o da yabancılara aracılık yapan bir aracı kurum Türkiye'de. O da büyük bir satış yapmıştı Koç'ta.
Bugün Bank of America devam ettirdi. Bank of'un satışları da Koç tarafında üç yüz yirmi milyon lira civarındaydı. Burada görüyorsunuz Bank of America bugün ne sattı? Koç Holding, Borusan, Ford Oto, Odaş, Yeo Teknoloji, Çimsa, Türk Hava Yolları ve Tofaş sattı. Ak Yatırım ne aldı? Ahlatçı Doğalgaz üç yüz yetmiş milyon liradan fazla, Tüpraş, Aselsan, Türk Hava Yolları, Vakıfbank, Çimsa, Koç Holding ve Mavi aldı. Bugün pozitif ayrışan hisseler arasında Astor dikkat çekti, tavan oldu. Tüpraş, Petkim, Garanti, Yeo Teknoloji, Çimsa, Kale Seramik bugün güçlü prim yapan hisseler arasındaydı. İşlem hacmi ise yüz otuz dört milyar liraydı BIST'ümde. Eğer hafta sonu olumsuz bir gelişme olmazsa önümüzdeki hafta Borsa İstanbul önümüzdeki haftanın genelinde yatay bir seyir izleyecek gibi gözüküyor. Aşağıda yedi bin dört yüz çok önemli bir desteğe dönüşmüş durumda. Yukarıda ise sekiz bin çok önemli bir psikolojik sınır, direnç ve önümüzdeki hafta işte eğer çok olumlu ya da olumsuz gelişmeler olmazsa bu aralıkta yedi bin dört yüz ile sekiz bin arasında gidecek gelecek bir bant hareketi, geniş bir bant hareketi izleyecek gibi gözüküyor. Fakat eğer kötü gelişmeler olursa hafta sonu, o zaman hafta başı pazartesi Borsa İstanbul gepli biçimde düşüşle açılır. yüzde bir buçuk ikilik düşüş şaşırtıcı olmaz. Buna karşılık eğer iyi gelişmeler olursa, yani çok kötü bir gelişme olmaz, olumlu haberler gelirse Orta Doğu'daki krizle ilgili ya da Türkiye ekonomisine dair, o zaman pazartesi gepli bir açılış Borsa İstanbul'da görebiliriz. Hepinize iyi bir hafta sonu diliyorum. Yarın kripto paralara bakacağım. Her cumartesi yaptığım gibi. Pazar günü de önümüzdeki hafta Fed haftası, Amerikan Merkez Bankası Fed ne yapabilir ve piyasaları, altını, borsaları, kripto paraları nasıl etkileyebilir? Buna bakacağım. Bir yeni sürpriz bir video yayınlayacağım. Tekrar görüşmek üzere.